Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Gençler şimdi on ikinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem birinci yazılısına hazırlık çalışması yapacağız. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıda başlangıçtan günümüze Türkçe sözlükler karışık biçimde verilmiştir. Sözlüklerin kime ait olduğunu karşılarında bulunan boşluğa yazarak eşleştiriniz demiş. Çok klasik bir soru arkadaşlar. Her yazılıda çıkabilecek tarzdan bir soru. Türk dilinin kaynakları arasında yer alan sözlükleri bilmemizi istiyor bizden. Üniversite sınavında bile böyle sorular gelebilir. Şimdi bizim bilmemiz gereken önemli sözlükler var. Bunlar neler? Divan-ı Lügat-ı Türk, Muhakemetül Lugateyn, Kamus-ü Türki, Lehçe-i Osmani, Mukaddimetül Edeb gibi. Şimdi biz bu eşleştirmeyi yapmadan önce sözlük neydi? Bunu tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Bir dilin bütün veya belli bir çağda kullanılmış kelimelerinin, deyimlerinin, atasözlerinin alfabetik sıraya göre sıralandığı, açıklandığı, başka dillerdeki karşılıklarının verildiği eserlere biz sözlük deriz. Buraya mecburen çok sınırlı sayıda karşımıza en çok çıkabilecek sözlükleri aldık arkadaşlar. Şimdi bunları teker teker inceleyelim. İlk eserimiz Divan-ı Lügati Türk. Neydi Divan-ı Lügati Türk? Kaşgarlı Mahmut tarafından bin yetmiş iki ve bin yetmiş dört yılları arasında yazılmıştı. Türk coğrafyasını gezerek yazmıştı Kaşgarlı Mahmut. Araplara hem Türkçe öğretmek hem de Türkçenin de oldukça gelişmiş bir dil olduğunu göstermek için yazmıştı. Yaklaşık yedi bin beş yüz kelime yer almaktaydı. O zaman kim yazmış diyebiliriz?
Kaşgarlı Mahmut yazmıştır arkadaşlar. Hangi yıllar arasındaydı? bin yetmiş iki ve bin yetmiş dört.
Bakın iki yılda yazmış arkadaşlar. Yani sözlükler öyle bir gecede yazılan eserler değildir. Bundan önce çok büyük bir çaba gerektirir, özveri gerektirir.
Ayrıca şunu da unutmayalım. E, Divan Lügat-ı Türk'ün içinde sadece kelime yoktur. Yani kelimelerden oluşmuş bir sözlük değildir sadece. İçerin, içerisinde e, Türk dilinden e, farklı örnekleri bulundurur. Şiirler, atasözleri, e, dünya haritası bulunmaktadır.
Yani sözün özü e, Divan Lügati Türk edebiyatımız için çok önemli bir eser. Adımızı unutalım. Divan Lügati Türk'ün özelliklerini, yazarını unutmayalım. Geldik Muhakemetül Lugateyn'e. Muhakemetül Lugateyn on beşinci yüzyılda Alişir Nevai tarafından yazılmıştı.
Önce, önce bunu not alalım buraya. Alişir Nevai ya da Nevai şeklinde de yazabiliyoruz. on beşinci Yüzyıl arkadaşlar.
Özelliğim neydi e, Muhakemetül Lügateyn'de? Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü ortaya koymak için yazılmıştı.
Aslında bir dil bilgisi kitabı arkadaşlar Muhakemetül Lügateyn. Ancak Alişir Nevai burada Türkçe hakkındaki görüşlerini de ortaya koymuştur. Türklerin sosyal, siyasi, ekonomik ve kültürel yaşantısı hakkında da bilgi vermiş. Aynı zamanda e, çok sayıda kelimeye değinmiştir. Bunların kullanımlarıyla birlikte anlamlarını da vermiştir. Bu yüzden biz bunu e, Türk dilinin sözlüğü, bir sözlüğü olarak e, kabul ediyoruz.
Geldik Kamusü Türkiye. Ne zaman yazılmıştı? Kim tarafından yazılmıştı? Önce bunu hatırlayalım.
Şemsettin Sami tarafından e, bin sekiz yüz doksan dokuz yılında hazırlanmıştı arkadaşlar.
Bu sözlüğümüzün yine çok önemli özellikleri var. Bunları tekrar hatırlayalım. Ee, adında Türk kelimesini barındırıp Türkçeden Türkçe'ye şeklinde hazırlanan ilk sözlük kitabıdır. Bu açıdan çok önemlidir bizim için. Ee, Şemsettin Sami Kamus-ı Türki'de Türkçe'ye dahil olmamış Arapça ve Farsça kelimeleri elemiş ve Türkçe kökenli kelimelere öncelik vermiştir arkadaşlar. Ee, ayrıca yabancı kelimeler yerine Türkçe kelimeleri ön plana çıkardığı için yine bizim için çok önemli bir özellik teşkil etmektedir. Bakalım Lehçe-i Osmaniye. Şimdi Lehçe-i Osmani Ahmet Vefik Paşa tarafından bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yazılmıştı. Şimdi biz bu eşleştirmeyi yapmadan önce sözlük neydi bunu tekrar hatırlayalım arkadaşlar.
Bir dilin bütün veya belli bir çağda kullanılmış kelimelerinin, deyimlerinin, atasözlerinin alfabetik sıraya göre sıralandığı, açıklandığı, başka dillerdeki karşılıklarının verildiği eserlere biz sözlük deriz arkadaşlar.
Lehçe-i Osmani de bizim için çok önemli kaynaklardan biri arkadaşlar. Osmanlı lehçesi manasına geliyor Lehçe-i Osmani.
İki ciltten oluşan bir sözlük. Ee, sözlükte Arap alfabe sistemine göre dönemin örnek Türkçe cümleleri listelenmiştir. Ee, birçok Türkçe sözcüğün yer aldığı sözlük daha sonraki yıllarda yazılan birçok sözlüğe kaynaklık etmiştir. Ahmet Vefik Paşa da bizim hiç unutmamamız gereken şahsiyetlerden biri. Çok önemli bir kişi. on altı dil bilen bir bilim adamı. Ee, Bursa Valiliği sırasında yaptırdığı tiyatro binası bizim için önemli.
Bunları da hafızamızın bir kenarında tutalım. Geldik Mukaddimetül Edep adlı sözlüğümüze. Önce kim tarafından hangi yüzyılda yazıldığını hatırlayalım. Sonra özelliklerine bakalım. Zemahşeri tarafından on ikinci yüzyılda yazılmıştı arkadaşlar. Bunu da not alalım.
Zemahşeri tarafından on ikinci yüzyıl tarihinde yazılmıştır.
Mukaddimetül Edeb'in e, özellikleri neydi arkadaşlar? Türkçe, Arapça, Farsça ve Moğolca şeklinde hazırlanmış bir sözlük kitabıydı.
Harezm Şahı'nın isteği üzerine Zemahşeri tarafından Türklere Arapçayı öğretmek amacıyla hazırlanmıştı. Uzun süre medreselerde ders kitabı olarak okutulmuştu. Yani ders kitabı, dil bilgisi öğretim kitabı özelliği de bulunmaktadır. Ee, bu sözlük toplamda beş bölümden oluşuyordu arkadaşlar. Ee, bu bölümler neydi? İsimler, fiiller, harfler, isim çekimi bölümü ve fiil çekimi bölümü olmak üzere.
Biz buraya en çok karşımıza çıkan beş tane sözlüğü aldık arkadaşlar ama Türkçe sözlük açısından oldukça geniş bir dil.
Ee, sınavlardan önce Codex Communicus, Kitab-ı Lugati Vankulu, Lugati Naci, Radloff Lugati gibi diğer sözlüklerimizin özelliklerine de bakarsanız sizin faydanıza olacaktır. Geldim ikinci soruya. Bir yazım yanlışı sorusu arkadaşlar. Okuyalım. Aşağıdaki cümlelerde bulunan yazım yanlışlarının altını çiziniz. Doğru şekillerini yazınız. on beş puanlık bir soru. İlk cümleye bakalım. Birbirlerinin az çok bağımlısı gibidirler. Bakıyorum burada sıkıntı yok. Bunda olabilir. Burada yok. Burada yok. Baktım az çoğu, az çok kelimesini, kelime grubunu birleşik yazmış arkadaşlar. Bunu birbirinden ayırmam lazım. Az, çok şeklinde yazmam lazım. Altına e, kurşun kalemle sığdırabilirsiniz. İkinci cümleye baktım. Onları meyvelerinden tanıyacaksınız der Matta İncil'i. Burada meyve kelimesini yanlış yazmış arkadaşlar. Normali, yani doğrusu meyvedir. Meyve diye bir kelime yoktur Türkçemizde. Bunu da meyve şeklinde düzeltmemiz gerekir. Baktım üçüncü cümleye arkadaşlar. Bu nedenle dil medeniyet ile karşılıklı etkileşim halindedir demiş. Buradaki yanlış hal kelimesini şapkasız yazması. Bunu e, uzatmak için A'nın üzerine bir şapka koyarak yazması gerekirdi. Bu şekilde yazıp yanlışı düzeltelim. Diğer cümleye baktım. Bu etkiler Tanzimat döneminden itibaren somut bir şekilde görülmeye başlamıştır. Bakıyorum yanlış nerede, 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 baktım, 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 gözüme Tanzimat döneminde çıktı. Bunu nasıl yazması gerekirdi? Tanzimat'ın T'si büyük, evet. Döneminin de D'si büyük olmak zorunda. Dönemi bir işaretle bunu ayırarak, bir kesme işaretiyle bunu ayırarak, döneminden şeklinde yazarak düzeltmemiz lazım arkadaşlar. Geldim son yazım yanlışı cümleme. Evet, hoşça kalın bakalım. Burada nerede olabilir arkadaşlar yazım yanlışı? Baktım evet'i doğru yazmış, bakalımı doğru yazmış. O zaman problem burada olmak zorunda. Ben hoşça kal e, kelime grubunu ayrı yazmam gerekir. Bitişik yazılmaz. O yüzden bunu ayırıyorum. Bunları hiç unutmayın arkadaşlar. En çok yazıla, yapılan yanlışlar e, bu kelimelerdir. Geldik üçüncü soruya. Ne demiş? Hikaye anlatım tekniklerinden ironi tekniğini açıklayınız. Şimdi biz ironiyi nasıl hatırlarız arkadaşlar? Postmodern romanda bir takım olguları ya da e, durumları alaycı bir anlatımla ifade etmeye ben ironi diyordum.
Söylenenin tam tersi kastedilirdi ironik ifadelerde. Mizahtan farklı olarak olaylara daha eleştirel bakılırdı.
Söylenen ya da yapılan e, ironik ifade ciddi bir görüntü altında konuyu çelişki noktasına taşır arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım.
Şöyle yazabiliriz cevabı.
Yazarın örnek aldığı, örnek aldığı bir metnin biçim ve içerik özelliklerini alaya almak veya okuru eğlendirmek için değiştirip gülünç bir gülünç bir bir eser ortaya çıkarmasıdır. Dediğimiz gibi e, burada çelişki söz konusudur ve eleştiri de söz konusudur. Eleştirel bir şekilde yaklaşılır.
Dördüncü soruya bakalım. Bir boşluk doldurma sorusu arkadaşlar. A, B, C, Ç, D şeklinde boşluklu cümleler vermiş. Bunları okuyalım. Bana hatırlattıklarıyla cevaplamaya çalışalım. Nokta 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 hikaye de denen küçürek hikaye. Diğer adı neydi küçürek hikayenin? Hemen buraya bunu yazabilirim. Mini mal hikaye. Evet, türünde eser veren yazarlar en az sayıda kelime kullanarak etkili bir anlatım sağlamayı amaçlamışlardır. Sade, etkili bir anlatımla çok kısa bir şekilde hikayeyi anlatmayı, olayı, durumu anlatmayı sağlamışlardır. Bir anı anlatmayı amaçlamışlardır arkadaşlar. İkinci boşluklu cümleme geçeyim. Nokta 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 hikayesi olarak da bilinen Çehov tarzı, bu önemli. Hikayede serim, düğüm, çözüm bölümleri görülmez. Çehov tarzı hangisiydi? İki tarz hikayem vardı. Durum hikayesi, olay hikayesi. Çehov tarzı dediğim durum hikayesiydi arkadaşlar. Bir de olay hikayesi vardı. Bunun temsilcisi kimdi? Türk Edebiyatı'nda olay temsil, olay hikayesinin temsilcisi Ömer Seyfettin. Ee, Avrupa Edebiyatı'nda Maupassant idi. Durum hikayesine Çehov tarzı denirken olay hikayesine de Maupassant tarzı denirdi. C'ye bakalım. Türk hikayeciliğini taçlandıran Ömer Seyfettin, Sait Faik gibi büyük ustalardan sonra gelen genç yazar yeni teknikler denemiştir cümlesinde altı çizili kelime nokta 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 anlam özelliği göstermektedir. Altı çizili kelime bu olmalıydı. Bunu unutmuşuz.
Bakalım, taçlandıran derken gerçek bir taçtan mı bahsediyor arkadaşlar? Hayır. Burada mecazi bir kullanım yapılmış. O yüzden buraya mecaz anlam özelliği göstermektedir şeklinde doldurmamız gerekir. Ç şıkkına geldim. Bir cümlede eş görevli kelimeleri birbirinden ayırmak için kullanılan nokta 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 işareti anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Eş görevli kelimeleri ayırmak için hangi noktalama işaretini kullanırdım? Tabii ki virgüldür arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Minimal hikayenin iki özelliğini ve bir temsilcisini yazınız demişiz. Minimal hikayenin diğer adı neydi? Küçürek hikayeydi arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Neydi küçürek minimal hikaye? Ee, önceleri resim ve sinema gibi dallarda ortaya çıkmıştı. Hikaye türünü de daha sonra etkilemişti. Bu etkileşim sonundaysa yirminci yüzyılın sonlarında e, edebiyata sirayet etmişti. İyice ortaya çıkmıştı. Bazıları bunu hikayenin bir alt türü olarak nitelendirir. Bir kısım edebiyatçıysa da alt tür değil ayrı bir tür olarak bunu gösterir. Diğer adı küçürek hikayedir dedik. Ayrıca short story de denir bu türe arkadaşlar. Burada amaç az sayıda kelimeyle bir olayı, olguyu, durumu ortaya koymaktır. Yoğun bir anlatıma sahiptir. Yalın bir anlatıma sahiptir. Türk Edebiyatı'nda öncü isimleri Ferit Edgü, Necati Tosuner gibi yazarlardır. Yurt dışında da Franz Kafka bunun en belirgin temsilcilerinden biridir arkadaşlar. Ferit Edgü küçürek hikaye için yalnızca bir anın saptanması olan öykücükler demiştir arkadaşlar.
Şu özelliğini de unutmamamız lazım. Klasik hikayelerdeki gibi serim, düğüm, çözüm bölümleri e, minimal hikayelerde, yani küçerek hikayelerde yoktur arkadaşlar. Şu özelliklerimizi yazabiliriz. E, ilk olarak kısa ve yalındır yazdım. İkinci özellik olarak da klasik hikayelerdeki serim, düğüm, çözüm bölümleri yoktur. Benden bir temsilci istemiş ama ben birçok temsilci yazabilirim. Ne yazayım önce? Ferit Edgü yazdım. Necati Tosuner'i yazdım. Bir de Kafka yazabilirim.
Gelelim altıncı soruya. Önce soru kökünü okumam gerekir.
Bir Amerikalı yazara ait bu düşüncelerden yola çıkılırsa aşağıdaki edebi türlerden hangisinin gelişiminin gerekçelerine değinildiği söylenebilir. Okal- okuyalım metni. Televizyon ve sinemayla büyütülen bizler betimleyici açıklamalara gittikçe daha az gereksinim duymaya başladık. Bir yerden başka bir yere, bir ruh halinden başka bir ruh haline, bir sahneden başka bir sahneye, bir atmosferden başka bir atmosfere anında gitmek için sürekli bir açlık duyduk. Sinemanın bize sunduğu anlık görüntüleri kullanmayı öğrendik. Sinemaya çizgi film izlemeye giden zeki çocuğun farkına vardığı gibi daha sonra gösterime girecek filmlerin kısa tanıtımları doksan dakikalık filmin kendisinden daha ilgi çekici olduğunun farkına vardık diyor. Yani bazı şeyler artık kısaldı diyor. Klasikten öteye gitti diyor. Benim aklıma ne gelmesi lazım? Yukarıda da özelliklerini belirttiğim küçürek hikaye gelmesi lazım. Ne dedim ilk özellik olarak onu anlatırken? Resim ve sinema gibi dallarda ortaya çıkmıştır. Yani edebiyatı resim ve sinema üzerinden etkilemiştir arkadaşlar. Ee, hangisini, hangisinin gelişiminin gerekçelerine değinildiği söylenebilir peki o zaman? Küçürek hikayedir arkadaşlar. Yedinci sorumuz ağız, jargon, lehçe, dil, şive gibi kavramların e, tanımlarını verilmiş, boşlukları bırakılmış, bunları eşleştirmemi benden istiyor. Her zaman karşımıza çıkabilecek e, türden bir soru arkadaşlar. Test olarak da gelebilir. Klasik olarak da sizden bazılarının tanımları istenebilir. Şimdi ben noktalı yerlere bakmadan önce tanımları okuyayım, eşleştirmeye çalışayım. Nokta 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 aynı dil içinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılıklar gösterebilen belli yerleşim bölgelerine veya sınıflara özgü olan konuşma dilidir. Buradan neyi kastediyor? Mesela Trabzon nokta nokta Trabzon'da konuşulan Türkçe ya da Erzurum'da konuşulan Türkçe gibi ağız ifade ediliyor burada arkadaşlar. Trabzon ağzı, Erzurum ağzı, Muğla ağzı gibi. İkinci cümleme geldim. İnsanların duygularını, düşüncelerini kelimelerle veya işaretlerle bildirdikleri anlaşma aracıdır. Artık bunu zaten bilemesek bizim için ayıp olur. Ağzı elemiştim zaten. Geriye dört tane kaldı. Bu da dildir arkadaşlar. Bizim ana malzememiz, ana iletişim aracımız olan dil. Diğer cümleye geldim. Bir ana dilin tarihsel, toplumsal, bölgesel ve kültürel nedenlerle ses, yapı ve söz dizimi yönlerinden oldukça büyük farklılıklar gösteren koludur. Burada oldukça büyük farklılıklar önemli ve tarihsel çok önemli arkadaşlar. Bunu gördüğüm zaman hemen lehçe kavramını yapıştırmam gerekir. Diğer cümleye baktım. Bir dilin izlenebilen tarihi dönemlerine ayrılmış koludur. Bu da benim Şive kavramımla karşılanacaktır arkadaşlar. İzlenebilen şive, izlenemeyen lehçedir arkadaşlar. Böyle de aklımızda kalabilir. Son olarak da aynı meslek ya da topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak kullandıkları özel dil veya söz dağarcığıdır. Zaten sadece jargon kalmıştı. Evet, bu şekilde yaparsanız tam puan alacaksınızdır. Geldik sekizinci ve son sorumuza arkadaşlar. Şimdi bir tablo vermiş. bir Lehçe-i Osmani, iki Lugat-ı Naci, üç Kamus-u Türki, dört Şecere-i Türki, beş Kamusul Alam. Demiş ki bana yukarıdaki tabloda verilen eserlerden hangi ikisi Şemsettin Sami'ye aittir? Bir de şıklarda hangi ikisinin olduğunu vermiş. Demek ki buradan iki tanesi Şemsettin Sami'ye aitmiş. Ben bakayım bu eserler kime ait? Yanlarına yazarsam hangi ikisi Şemsettin Sami'ye aitmiş? Bunlar ortaya çıkacaktır. Lehçe-i Osmani kime aitti? İlk sorumuzda da görmüştük. Ahmet Vefik Paşa. Büyük Bursa valisiydi arkadaşlar. Tiyatro kurmuştu, unutmayalım. İkinciye baktım. Lugat, Lugati Naci. Adı üstünde. La, Naci'nin lugati. O zaman kim yazmıştır? Muallim Naci yazmıştır arkadaşlar. Diğerine baktım. Kamusu Türki kime aitti? Zaten biliyordum. Şemsettin Sami. Şecere-i Türki kime aitti? Ebul Gazi Bahadır Han. Kamusül Alem kime aitti arkadaşlar? Zaten geriye sadece bu olabilir artık. Şemsettin Sami'dir arkadaşlar. Bak
Baktım Şemsettin Sami beşincisi ve Şemsettin Sami üçüncüsü. O zaman benim cevabım hangisi olmalı? üç ve beş olmalı arkadaşlar.
arkadaşlar, yazılıya hazırlık çalışmamız burada son buldu. Sorularımızın kaynakları Milli Eğitim'in ders kitabındaki doğruluğu kesin bilgilerdir. Bunu unutmayın. Sizler de ders kitabınıza çalışmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Başarılar dilerim.